Video diğer videolar gibi değil. Reklam değil, sadece ihtiyacını çözeceksin. Telefonda ayarlar kısmına giriyorsun. Arama kısmına DNS yazıyorsun. Bu özel DNS ayarlarını buluyorsun. Normalde sende kapalı veya otomatik durumda oluyor. Burada aşağıda özel seçeneği var. Özele giriyorsun. Buraya dns.adguard.com yazıyorsun ve kaydediyorsun. Artık telefonuna hiçbir reklam gelmeyecek. Bu YouTube videoları gibi değil, YouTube reklam videoları gibi değil de normal uygulamalarda ya da herhangi bir yere girmeden ana sayfada bile şak diye bir anda reklam geliyor. Bu sıkıntılı telefonlarda bu tamamen ortadan kalkacak. Sorununu çözdüysen teşekkür mahiyetinde kanala abone olup beğenirsen videoyu ve bir yorum yaparsan teşekkür ederim. İyi günler.